Şimdi AFRODİSİAS Antik Kenti'ndeyiz. Kentin en ilginç ve birçok antik kente göre de açık ara eşsiz bir eser olan SEBASTEION anıtı önündeyiz. Karşımızda bir cadde var. 90 metre uzunluğunda, 14 metre genişliğinde olan bu caddenin her iki yanında Roma döneminde şu an bir bölümü sonradan ayağa kaldırılmış olan SEBASTEION anıtı görülüyor. Şimdi bu anıt nedir? Öncelikle şunu belirtelim. Roma İmparatorluğu'nun özellikle doğusunda o dönemde imparatorlara tanrı olarak tapınılıyordu ve bu imparatorların birçoğu da öldükten sonra Roma Senatosu ve halkı tarafından tanrılaştırıldılar. Bu SEBASTEION anıtı ise bu tanrılaştırılmış Roma imparatorlarına ve özellikle ilk imparator ailesi olan Julius Claudius hanedanının ataları olan Tanrıça Afrodit'e adanmış dini bir yapı. Bu SEBASTEION kült yapısının alt katı büyük ihtimalle dükkanlara ayrılmış ve dor nizamında sütun başlıklarına sahip. İkinci katında ise mitolojik kahramanlar bulunuyor ki bunlardan yanan ve yıkılan Truva'dan kaçarken babası Ankhises'i sırtına alıp kaçan Aenas'ı sayfamızın sıkı takipçileri hemen tanıyacaklardır. Yapının en üst katında ise bahsettiğimiz gibi tanrılaştırılmış Roma imparatorları olan Augustus, Tiberius ve Claudius burada göze çarpıyor. Şimdi bu caddenin sağında pek bir şey göremiyorsunuz ancak orada da tıpkı bu sol tarafta olduğu gibi Roma döneminde 3 katlı bir yapı vardı. AFRODİSİAS Antik Kenti'nden yayınlarımız devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere.